Yuva özlemi. Büyükanne Heidi ile ilgilenir, onu başıboş bırakmazdı. Ona dikiş dikmesini öğretti. Büyükannenin gitme zamanı yaklaştıkça Heidi üzülüyordu. Tanrı'ya büyükannenin gitmemesi için dua ediyordu. Ama büyükanne gidiyordu işte. Son haftaydı. Büyükannenin gitme zamanı gelmişti. Heidi üzüntülü bir şekilde büyükannenin odasına girdi. Büyükanne onu üzüntülü görünce, "Niye üzgünsün Heidi? Tanrı'ya dua ediyor, iyilik ve mutluluk diliyor musun?" "Yok, hayır, artık dua etmiyorum." "Niçin Heidi'ciğim? Neden dua etmiyorsun?" "Yararı yok. Tanrı beni duymuyor, anlamıyor. Frankfurt'ta o kadar kişi dua ederken beni dinler mi hiç? Her gün dua ederken aynı şeyi istedim ama Tanrı dileğimi yerine getirmedi." "Ah yavrucuğum, böyle düşünmemelisin. Tanrı bizim için hangisi iyi ise duamızı kabul eder. Biz farkında olmayız. Tanrı'dan af dileyip dualarına yeniden başlayacaksın, değil mi Heidi? Güvenirsen mutluluğa kavuşabilirsin." Büyükanne o kadar güzel anlatmıştı ki Heidi içinde bir pişmanlık duydu. Odasına gidip Allah'tan kendisini affetmesini istedi. Büyükannenin gidiş günü gelince çocukların neşesi kaçtı. Büyükanne biraz olsun onları avutuyordu çünkü. Büyükannenin arabası kalkıp yaşlı kadın ev, evden ayrıldıktan sonra ev büsbütün sessizliğe gömüldü. Çocuklar ne yapacaklarını bilemiyorlardı. Ertesi gün öğleden sonra otururlarken Heidi ortaya bir fikir attı. Her gün yemekten sonra Clara'ya kitap okuyacaktı. Küçük kız buna çok sevindi. Heidi heves, hevesle işe girişti. Ancak birinci öykü tatsız çıktı. Ölmek üzere olan bir büyükanneden söz ediyordu. Heidi, Alp'teki yaşlı kadın ve büyük babasının kendisi uzaktayken ölebileceklerini düşündü. Öyküyü gerçek sanıp hıçkıra hıçkıra ağlamaya başladı. Clara boş yere onu avutmaya çalıştı. Bu sırada kapı açılıp içeri Bayan Rottenmeier girdi. Heidi'nin iki gözü iki çeşme ağlamaya devam ettiğini görünce öfkeyle "Adelheid!" diye bağırdı. "Artık yetti. Her kitap okuyuşta böyle sızlanacaksan kitabı alır kaldırırım. Bir daha da sana geri vermem. Haberin olsun," dedi. Bunu duyan Heidi'nin benzi attı. Kitap onun en değerli eşyasıydı. Hemen gözyaşlarını sildi. O günden sonra hangi öykü okunursa okunsun Heidi'nin ağladığı görülmedi. Fakat gözyaşlarını tutmak bazen öylesine zorlaşıyordu ki küçük kızın iştahı yine kaçmıştı. Rengi pek soluktu. Sofradaki güzel yemekleri geri çevirince Sebastian'ın canı sıkılıyordu. Küçük kız hiçbir şey yemiyordu.
Geceleyin yatağına çekilince kulübesini düşünmeye başlıyordu. Acaba oradakiler mutlu muydular? Sonra sesi duyulur diye yastığa kapanıyor, hıçkıra hıçkıra ağlıyordu. Günler böylece akıp gidiyordu. Heidi kış mı, yaz mı olduğunu anlamıyordu. Pencereden bakınca sadece gri damları görüyordu. Clara gezilere çıkabilecek durumdaysa Heidi de hava alma fırsatı buluyordu. Bu gezintiler mahalle aralarında oluyordu. Heidi'nin doğal güzelliklere duyduğu özlem son derecesine ulaşmıştı. Bu duygu günden güne gelişip kökleniyordu. Sonbahar ve kış gelip geçmiş, ilkbahar güneşi karşı evin beyaz duvarlarında parıldamaya başlamıştı. Heidi Peter'in yanında keçileri alıp Alp'e tırmanacağını biliyordu. Akşamleyin dağlar batan güneş altında pembe bir tüle bürünecekti. Evdeki hayalet. Bir süredir Frankfurt'taki evde garip olaylar olmaya başlamıştı. Sabahları aşağıya inen hizmetçiler ön kapıyı ardına kadar açık buluyorlardı. Hırsız var mı diye her taraf kontrol ediliyordu ama yoktu. Bayan Rottenmeier herkesten çok korkuyordu. Geceleyin bir odadan başka bir odaya geçeceği zaman sanki kendisini biri gözetliyormuş gibi bir duyguya kapılıyordu. Bu yüzden geceleyin her yan özenle kapatılıyordu. Kapı kilitlendi. Bu da yetmezmiş gibi sokak kapısının ardına kocaman bir kalas yerleştirildi. Ancak bütün bu hazırlıklar sonuçsuz kaldı. Sabahleyin hizmetçiler ön kapıyı yine ardına kadar açık buldular. Sonunda John ile Sebastian cesaret gösterip sabaha kadar bitişik odada oturup nöbet tutmaya karar verdi. Böylelikle ne olup bittiğini görebileceklerdi. Kahya kadın ona Bay Sesemann'ın silahlarından da verdi. Gözcülerin yürekliliğini arttırmak için mahzenden bir şişe su getirdi. Kararlaştırılan gece gelince iki uşak alt kattaki ön odaya yerleştiler. Fakat sonra uyku bastırdı. İkisi de uykuya daldılar. Sebastian saat on ikiyi vururken uyandı. John'u uyandıramadı. Saat başı olup küçük çan vurunca John uyandı. Birbirlerine cesaret verip dışarı çıktılar. Kapıyı ardına kadar açınca ellerindeki mumlar söndü. Hemen korkup geriye döndüler. John bu arada merdivende beyaz bir şekil gördüğünü, şeklin sonra kaybolduğunu söyledi. Korkudan yan yana oturup geceyi geçirdiler. Sabah olunca kalktılar. Sokak kapısını çektiler. Olanları daha sonra Bayan Rottenmeier'e anlattılar. İkisi de anlatırken korkudan tir tir titriyorlardı.
Kahya kadın Bay Sesemann'a uzun bir mektup yazıp olanları anlattı. Ancak Bay Sesemann'dan alınan cevapta hemen gelmesinin olanaksız olduğu belirtiliyordu. Evdekiler çok korkuyordu. Ürkütmemek için durumu çocuklara açmamıştı. Ama Bay Sesemann'a durumun ciddiyetini ancak böyle anlatabilirdi. Bire bin katarak Clara'ya gece ziyaretlerini anlattı. Çocuk çok korkmuştu. Babasının hemen dönmesini istedi. Bunun üzerine kahya kadın ikinci mektubunu yazdı. Kızının sağlığı bozulursa kendisi sorumlu olmayacaktı. Kızcağız zaten iyi değildi. Bu mektup istenilen etkiyi yaptı ve iki gün sonra Bay Sesemann döndü. Clara'nın sevinci sonsuzdu. Bunu gören baba da rahatladı. Gözlerinde alaylı bir ifadeyle kahya kadına sordu. Bizim hayalet ne alemde bakalım Kahya? Kahya kadın sert bir tavırla karşılık verdi. Şakanın sırası değil efendim. Yarın olsun, görürsünüz. Bay Sesemann, bakarız diye cevapladı. Şimdi Sebastian'ı gönderin. Sebastian gelince, bana bak Sebastian. Bayan Rottenmeier'ı korkutmak için hayaletçilik mi oynamaya başladın? Uşak kesin bir içtenlikle cevap verdi. Hayır efendim. Yemin ederim ki öyle bir şey düşünmedim. Durum beni de çok korkutuyor. Uşağın bu sözü üzerine doktorun çağrılması kararlaştırıldı. Doktor işi önce alaya aldı. Fakat durumun ciddi olduğunu söyleyen Bay Sesemann doktora her şeyi anlattı. Gece hayaleti beklemeye karar verdiler. Sebastian'la John'un nöbet beklediği odaya indiler. Uzun bir konuşmaya daldılar. Saat bire kadar konuşmalarını sürdürdüler. Saat başı çaldığında ortalık sessizdi. Birden doktor elini kaldırdı. Şşş! Sesemann, işitiyor musun? Birlikte dinlediler. Kapı kolunun yavaşça çekildiğini, anahtarın döndürülüp kanadın açıldığını duydular. Bay Sesemann masada hazır bekleyen silahlardan birini kaptı. Doktor, korkmuyorsun ya, dedi. Bay Sesemann lambayı alırken dikkatli davranmak gerekiyor diye mırıldandı. Doktor da açık sokak kapısından giren ay ışığı eşikte hareketsiz duran, duran beyaz şekli aydınlatmaydı, aydınlatmaktaydı. Onu gördü. Doktor yüksek sesle "Kim var orada?" diye bağırdı. Adamlar yaklaşırken şekil döndü, kesik bir çığlık attı. Beyaz gecelikli, çıplak ayaklı Heidicik tir tir titreyerek karşılarında duruyordu. Işıkta kamaşan gözlerini kırpıştırırken kendine çevrilmiş silahlara bakmaktaydı. Erkekler şaşkın şaşkın bakıştılar. Doktor, "Ah, bizim küçük suçlumuzmuş." Bay Sesemann homurdandı. "Bu ne demek oluyor çocuğum? Alt katta işin ne?" Küçük kız titreyerek önlerinde durmaktaydı. "Bilmem," diye kekeledi. O zaman doktor araya girdi. "Sesemann, sen bu işi bana bırak. Git şöminenin yanında otur. Ben de çocuğu odasına çıkarayım."
Doktor çocuğu kucağına alıp üst kata çıkardı. Yatağına özenle yatırıp üzerini örttü. Sonra karyola kenarına ilişti ve küçük kızın elini tutarak "Artık korkma," dedi tatlı bir sesle. "Şimdi bana anlat, nereye gidiyordun?" "Hiçbir yere," karşılığını verdi. "Gittiğimi bilmiyordum. Bir de baktım sokak kapısına gelmiş." "Rüyamı görüyordun yavrucuğum." "Evet, her gece aynı rüyayı görüyorum. Büyük babamın yanındayım. Çam ağaçlarının hışırtısını duyuyorum. Yıldızların güzel güzel parıldayışını görünce hemen koşup kulübenin kapısını açıyorum. Ancak uyanınca kendimi Frankfurt'ta buluyorum." Heidi'nin boğazında sanki bir yumruk tıkanmıştı, yutkundu. Doktor Heidi'nin sıla özlemi çektiğini anlamıştı. Hemen aşağıya inip Bay Sesemann'a ayrıntılarıyla her şeyi anlattı. Küçük kızın evine dönmesi gerektiğini söyledi. Doktor ile Bay Sesemann konuyu enine boyuna tartıştılar. Doktor bir süre sonra evden ayrıldı. Evin beyi sokak kapısını açtığında parlak sabah güneşinin ışıkları içeri doldu.